Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Evet Volkan Bey, e, sizin gibi büyük bir sanatçıyla röportaj yapmak bizim için ayrı onur.
Sağ ol.
Birazdan da sahne alacaksınız. Sahne öncesi neler söyleyeceksiniz?
Ya mutluyuz. Şöyle e, mekanlarımıza destek veriyoruz. Çünkü e, bu dönemde çok büyük emek var. Çok büyük bir fedakarlık var. Biz de onlara katkı yapmaya çalışıyoruz. Çok güzel, yine güzel bir dinleyicimiz var. Bu akşam İstanbul'da sahne alıyoruz.
Ben artık konuyu çok fazla uzatmadan da gelmek istiyorum aslında. otuz bir yıllık bir sevda. Aynı zamanda yirmi, otuz iki oldu diyelim.
Evet, otuz iki.
yirmi beş yıl önce de, e, bir evlilik gerçekleşti.
Evet.
O döneme geri dönmek istiyorum. Maddi imkansızlıklar olduğunu öğrendik biz.
Hı hı.
E, düğün olmadığından dolayı da geçtiğimiz günlerde nikah masasına oturdunuz.
Hı hı.
O döneme önce bir anlatabilir misiniz? Neler yaşadı Volkan Konak?
O dönem şöyle, e, biz tabii yine kokteylvari bir şey yaptık ama yani çok da amacına ulaşmadı çünkü öyle gerekiyordu. Hatta nikah şahidim Orhan Gencebay'dı.
Hı hı.
Sevgili Orhan Hocam, e, yıl doksan sekiz falan. E, dedik ki yani böyle hem insanlara bir umut, neşe, moral, umut, yani e, sinerji yaratalım diye böyle bir espri yaptık. Çok mutlu, yani e, evliliğin güzel bir hadise olduğunu, birbirini seven insanların fedakar ve e, bencil olmadan bunu sürdürebileceğini anlatmaya çalıştık. Dostlarımızla bir araya geldik. Bir de e, çok yoğun yaşıyoruz. Arkadaşlarım niye görüşemiyoruz, niye görüşemiyoruz? E ben ne yaptım?
Düğün yap.
Bir taşla üç kuş vurdum. Bir, e, eşimi mutlu ettim. İki, arkadaşlarıma dokundum. Onlarla bir akşam fasıl yaptık.
Hı hı.
Açıkçası öyle bir espri yaptık. E, çok da amacına ulaştı ama yıllardır müzik yapıyoruz, albüm yapıyoruz. Boşuna yapıyormuşuz. Bu ne kadar ses getirdi kardeşim yani, ben böyle bir şey görmedim ya. Böyle bir şey görmedim ya, yemin ediyorum.
Duygunuzu merak ettim tekrardan, e, gelin ve damat olarak tekrardan sahneye çıktınız.
Neyi fark ettim biliyor musun? Şimdi gülmesinler beni ama. Ee, kadınımın elini tutunca o akşam neyi fark ettim biliyor musunuz? Dünyanın avucunun içine sığdığını fark ettim. Dünyanın avucunun içine sığdığını fark ettim.
Oo.
Yani e, çok güzel bir espri oldu. Güzel bir e, akşam oldu. Çok eğlendik. Güzeldi. Kazasız belasız atlattık yani. Güzel bir gece yaptık. E, ama çok hoşuma gitti. kırk bir kere maşallah var ya, kırk birinci de yapacağım. Yapacağım. Yaşarsak yapacağım.
Neden?
Çok hoşuma gitti.
<laughs> Neden oldu efendim? Tekrardan ayağa basma oldu mu peki yani? Tabii detayları bilmiyoruz ama.
Olmadı da şimdi bizde takı yasaktı. Çünkü bu, yani düğün değil bu aslında da esprisi. Yani takı getirenler çok utandırdı bizi. Yani bir de anda e, takı yaparsak e, çok acayip bir şeyler kazanabiliriz yani. Onu şaka bir tarafa çok güzeldi ya. Vallahi çok hoştu. Dostlarıma beraber oldum. Çok güzel e, Çok güzel insanlarla beraberiz. Hı hı. Biz iyi insanlara, iyi insanlarla görüşüyoruz. Hı hı. İyi insanlara vurgunum. Dünyada iki türlü insan var çocuklar. Bir iyi, bir kötü. Zengin, gariban. İşte iki türlü insan var. Biz hep e, gariban ve iyi insanın yanında olduk. Zengindi tabii ki. Zengindir. Yani ona da bir suçlamıyoruz. O da çok çalıştı. Bir yerlere geldi ama biz hep ezilen, ideolojimiz gereği hep ezilen, hep böyle kaybeden, boks maçında bile dayak yiyen boksörün yanında oldum. Maçta fark yiyen takıma üzüldüm. Hep yıllarca. Ee, dolayısıyla ben iyi insanlarla görüşüyorum. O yüzden iyi insanlarıma bir hatıra bıraktık. Çocuklar da şunu diyecek, annemin babamın düğününe gitmiştik diyecek. Ama güzel bir şey değil mi yani?
Çok, çok güzel.
Ama orada bazı serzenişleri de oldular. Dediler ki ya Volkan şimdi sen şimdi bizim kadınlarımıza iş çıkardın. Bize de suçlayacaklar. Niye biz yirmi beş yapamadık? Niye on mu yapamadık? Şaka bir tarafa çok güzeldi ya.
Şeyi sormak istiyorum efendim, her zaman diyorsunuz hani iyinin yanında yer aldık, ezilenin yanında yer aldık diye.
Evet.
Geçmişe döndüğümüz zaman Volkan Konak'ın yaşamış olduğu maddi zorluklar ya da sıkıntılar neler vardı?
Sizler gibi hepimiz. Bak hepimizin bir hikayesi var.
Değil mi?
Hepimizin bir öyküsü var. Bu ülkede kimse Bağdat Caddesi'nde veya işte sarayda lalalan büyümedi yani hizmet. Biz hepimiz belli bir çekerek geldik. Ama şair, ama yazar, ama gazeteci, ama siyasetçi, herkesin bir öyküsü var. Dolayısıyla biz de onlardan geçtik. E ben kasabadan gelmişim. E, konservatuvar okumaya. Hepimizin bir öyküsü var. Bunu asla e, yüksünmüyorum ya da şey yapmıyorum. Yani hani e, demagoji de yapmak istemiyorum. Öyle bir şey yok. Çünkü hepimiz çektik. Hani çekmeyen bir insan göster bana bu ülkede.
Tabii.
Bir yere gelmek için tabii ki e, bir takım bedeller, veballer ödeniyor. E, biz de onlardan biriydik. E, yani aşkımızı tazeledik, öyle düşün.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz Volkan Bey. Sahne sizi bekliyor.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sevgiyle kalın. İyi insanlara, dürüst ve güzel insanlara selamlar olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.